Günaydın arkadaşlar. Öğretmenin Köy Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Kasım Çarşamba iki bin yirmi dört Muş Hayvan Pazarı'ndayız. Ee, bugün sizler için Muş Hayvan Pazarı'nın nabzını yoklayacağız. Ee, güne Yunus Emre'nin dünyanın gelip geçici olduğu üzerine söylemiş olduğu sözüyle başlamak istiyorum. Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi, mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen oyalan. Evet arkadaşlar, buraya bizler de herkes gibi oyalanmaya geldik. Sizler için e, hayvan piyasasının nabzını yoklayacağız. Bugün fiyatları sizlerle beraber öğreneceğiz. Şimdiden keyifli seyirler dilerim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkes bir yorum, bir beğeni atarsa çok iyi olur. Ee, şimdiden hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar altı yedi aylık erkek dana altmış yedi bin liraya satılmış. Arkadaşlar dört beş aylık olan bu üç simenta danaya sahibi iki yüz bin fiyat istiyor. Şu iki tane akbaş erkek danaya da arkadaşlar sahibi yüz yirmi bin fiyat istiyor. Akbaşlar iyiymiş. Arkadaşlar bu iki manda yavrusuna üst üste altmış beş bin isteniyor. Büyük olan dokuz aylık, diğeri ise beş aylık arkadaşlar. Arkadaşlar altı aylık bu erkek danaya sahibi sahibi altmış iki bin fiyat istiyor. sekiz aylık falan diyor galiba diyor. Yaş olarak sekiz aylık. altmış iki bin de fiyat isteniyor. Arkadaşlar bu kabatosun ile arkasında yer alan bu ineğe toplamda iki yüz doksan bin sahibi istiyor. iki yüz altmış bin teklif edildi fakat anlaşamadılar. İnek de tosunda bayağı kaba.
Arkadaşlar beş aylık gebe düge, buna yüz kırk beş bin isteniyor. Buradaki şavrole inek de arkadaşlar üçüncüye gebeymiş. E, altı aylık gebe, buna da yüz kırk bin fiyat isteniyor. Hayvan bayağı uzun boy, uzun boylu bir hayvan.
yüz kırk beş. Abartma, abartma.
Abi hayırlı satışlar olsun.
Abartma, abartma, abartma. Abartmaya gerek yok. Ha? Yok baba, bir de ki Allah zikret ki.
A-
Söyle.
Valla yüze bırak. Yüze bırak.
Vallahi zarar.
Zarar değil abi. Beş ay gelir.
Allah vekil zarar.
Zarar değil.
Vallahi zarar.
Vallahi zarar değil.
Vallahi alışımdan zarar.
Belki borç aldım.
Sermayesine. Vallahi tek peşin parasını yüz milyar vermişim, yüz milyarı da peşin aldım.
Ha?
Paranın hepsini vermişim, yüz milyarı da peşin aldım.
Abi senin için oluru nedir, sen onu söyle.
Ha?
Oluru nedir?
Allah vekil yüz milyarı kalmış ayın peşin.
Oluru nedir? Oluru söyle.
Abi sen aramızda çok var.
Aramızda çok yok. Söyle.
Çok uzaksın.
Yok yok söyle.
Buradan çarşıya kadar uzaksın.
Söyle abi söyle.
Abi beş almıyor, yüz kırk.
Ya öyle bir şey yok.
yüz kırka yüz kırka götür.
Vallahi öyle bir şey yok. Vallahi öyle bir şey yok.
Ama zarardır abi.
Vallahi zarar değil.
Allah vekil zarar.
Kar vereyim sana.
Sermayesine zarar ediyor.
Kar vereyim.
Kar ne kadar kar verir?
Söyle. Sen söyle.
Boş ağzımızı açar ediyor. Ağzımı sen kulağına sok.
Tamam. Sen yok sen.
Abi pazarımız olmuyor.
Olmuyor mu? yüz otuz olmaz mı?
yüz otuz olmuyor.
Olmuyor.
Yok.
Hayırlısı olsun. Arkadaşlar pazarlık olmadı. Arada çok fiyat farkı vardı. Selamünaleyküm abi, hayırlı satışlar olsun. Bu tosuna ne kadar istiyorsun abi? yüz otuz beş bin fiyat istiyorsunuz. Hayırlı satışlar abi, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, bu tosunu pazarlığı yapılıyor. Sahibi yüz otuz beş bin istiyordu.
Haydi çık bu.
Dayı da yüz yirmi diyor.
Valla alana satana bir tüpe. Ha vallahi yirmi beşe hayırlı olsun. Tabii arzanı.
He.
Hacı yirmi beşe hayırlı olsun çıkarım. Hayır vallahi yirmi beşe hayırlı olsun. Ya Allah. Ya Fatih hayır vallahi yirmi beş yirmi beş. Ya salla. Ya internet az yirmi beş yirmi beş. Hadi vallahi yirmi. Day day. Vallahi yirmi. Day şakası şimdi. yirmi beş abi yirmi dörde hayırlı olsun. Milyar, bir milyar furuş.
Abi biz üç ara bخير berdan ya ya. Hacı. Hacı.
Aracları kırmayın, aracları kırmayın. Hacı hacı.
E dedi ki min en biz de ki.
Arayı
Arayı bulun, arayı bulun.
La hacı hacı.
Abi yirmi dört yirmi dört. Hacı. Hacı yirmi dört.
Arayı bulun pazarlık.
Çek abi hacı hacı çek.
Bu bir tugan ne? Ne ki? Biz de kartı.
Valla paranı yavaş götür.
Hı? Hacı hacı. Hacı bu kadar tezde camı da şu.
Abi bir dakika abi çekin onları.
Bazı demeye be.
Ey bitti bitti. Abi tez kuseri.
Olmuyor mu? Arkadaşlar pazarlık olmadı.
Para konusunda anlaşamadık.
Arada ne kadar kaldı ki?
Arada abi yüz yirmi verdi, o da yüz otuz.
yüz otuz.
yüz yirmi dörde dedik anlaşın.
He. Hayırlısı olsun. Arkadaşlar pazarlıkta anlaşamadılar. Sahibi en son yüz otuza inmişti herhalde. Diğeri de yüz yirmi bine istiyordu. yüz yirmi dörde hayırlı olsun dediler ama olmadı. Sağlık olsun.
Hocam bu sayfasında çalışıyorsunuz.
Öğretmenin Köy Yaşantısı YouTube kanalı.
Öğretmenim.
Öğretmenin Köy Yaşantısı. Evet. Arkadaşlar bu erkek tosun ve az önce abi pikaba yükledi. Şu diğer tosun. Bu ikisini üst üste iki yüz bin liraya almış. Hayırlı olsun, bereketini görsün. Ev için almış tohumluk. Güzel bir tosun. Biraz bakımsız kalmış ama içeride iyice tavlanır, güzelleşir. Arkadaşlar bu kısır ineğe sahibi elli beş bin fiyat istiyor. Arkadaşlar altı buçuk, altı buçuk yedi aylık gebe bu e, simental ineğe yüz yirmi beş bin fiyat isteniyor. Süt durumu da günlük on litre süte muayyer.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı satışlar abi. Kolay gelsin.
Hoş geldin abi. Hoş geldin.
İnek senin değil mi abi?
Ha, araba o kişi, araba o kişi.
Arkadaşlar günlük yirmi süte, yirmi litre süte muayyer bu inek ve buzağısına, buzağısı erkek, e, yüz altmış binde fiyat isteniyor arkadaşlar. Hava soğuk, hayvanlar üşüyor biraz. Yeni doğum yapmış herhalde, iki haftalık falan. Arkadaşlar dördüncüye gebe, sekiz aylık gebe. Ee, bu ineğe ne kadar demiştin abi? yüz otuz bin fiyat isteniyor. Ee, normal zamanda on on beş litre süte muayyermiş arkadaşlar. Şu anda kuruya alınmış.
Bir şey yapabiliriz.
Evet, en son yirmi beşte de bırakırım diyor. Abi buradan telefon numarası verebilirsin istersen.
üç yüz otuz yedi üç yüz on dört on dokuz elli dört elli dört.
beş yüz otuz yedi üç yüz on dört on dokuz elli dört arkadaşlar. Buradan arayabilirsiniz, abiye ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin. Hayırlı satışlar. Bu kimin abi? Arkadaşlar bu üç aylık gebe Holstein yine arkadaşlar yüz kırk beş bin fiyat isteniyor. yirmi litre süte de muayyermiş arkadaşlar. Erkek dana değil mi abi? Yoksa dişi mi?
Dişi danadılar.
Evet. altı yedi aylık dişi danalar. Ne kadar dedin abi? İkisine üst üste yetmiş beş bin lira arkadaşlar.
yetmiş üçe de olur.
yetmiş üçe de bırakırım diyor. Amca telefon numarası bırakmak ister misin? Alıcılar için telefon numarası bırakabilirsin.
Tamam, beş yüz otuz dört
beş yüz otuz dört arkadaşlar.
iki yüz kırk otuz yirmi
iki yüz kırk otuz yirmi. Evet. Ee, arkadaşlar bu iki altı yedi aylık e, dişi danaya sahibi en son ne kadar dedin abi?
yetmiş üç.
yetmiş üçe bırakırım diyor. Hayırlı satışlar abi, kolay gelsin.
Mondofon cinsi.
Evet, Mondofon cinsiymiş. Arkadaşlar bu dişi danaya otuz beş bin fiyat isteniyor. Bu erkek danaya da elli beş bin isteniyor. Bu dokuz on aylık erkek danaya ise elli dört bin, şey pardon seksen dört bin fiyat isteniyor.
Şu arkadaki
Se mevnir avıltı miş ilan çeleke.
ineğe de elli beş bin fiyat isteniyor. Abi gebe mi bu? Boş. Ne kadar demiştim buna? elli beş mi demiştin? Kaç? Evet. Arkadaşlar bu boş ineğe de kırk iki bin fiyat isteniyor. Arkadaşlar bu boş iki ineğe üst üste ne kadar demiştin abi?
yüz on sekiz.
yüz on sekiz bin fiyat isteniyor. Mondofon bu boş iki ineğe yüz on sekiz bin fiyat isteniyor. Arkadaşlar abi kaç aylık demiştin danalara? Danalar kaç aylık? Evet yedi sekiz aylık bu danalar arkadaşlar. yüz bin fiyat isteniyor. Dişi değil mi abi bunlar? Evet. Bu iki dişi danaya yüz bin fiyat isteniyor. Arkadaşlar bu kısır ineğe e, de doksan bin fiyat isteniyor. E, iki yüz elli kilo et çıkar diyor sahibi. Arkadaşlar yedi aylık gebe bu simental inek yüz yirmi, yüz yirmi sekiz bin liraya satıldı. Hayırlı olsun her iki tarafa da. Abi bu ineği ne kadar istiyorsun?
yüz kırk beş istemişim buzağıyla beraber.
yüz kırk beş. Buzağıyla beraber yüz kırk beş bin.
Evet, buzağı dişidir.
Buzağısı dişi maşallah güzel bir hayvan. Kaç aylık abi buzağısı?
Bir buçuk aylık.
Bir buçuk aylık dişi buzağı arkadaşlar. Toplamda yüz kırk beş bin fiyat isteniyor. Abi süt durumu nedir ineğin?
Süt durumu birinci doğum olduğu için şu an buzağı emdiriyor, süt almıyoruz.
Evet arkadaşlar birinci doğum olduğu için abi buzağı emdiriyormuş. Zaten buzağdan da belli maşallah. İçmiş sütünü gelişmiş. Keşke benim anam da kendi buzağlarına süt vereydi de onlar da gelişseydi. <laughs> Abi buna ne kadar istiyorsun?
seksen beş.
Arkadaşlar buna da erkek dana seksen beş bin fiyat isteniyor. Abi yedi aylık var mı?
Var.
Evet yedi aylık erkek dana. Buna ne istiyorsun abi?
Buna da yüz on istiyoruz. on bir aylık kol erkek danadır.
Buna da yüz on bin isteniyormuş. on bir aylık kol erkek dana arkadaşlar. Maşallah güzel bir dana. Bunlar abi.
Buna da doksan iki istiyoruz. yedi aylıktır.
Buna da e, doksan iki bin isteniyormuş. yedi aylık erkek dana. Ee, şunu da çekelim.
Bu da orijinal kol erkek dana. Buna da seksen istiyoruz.
Bu da orijinal kol erkek dana. Buna da seksen bin arkadaşlar fiyat isteniyormuş. Bir izin verseler de çeksek.
Abi istersen telefon numarası bırakabilirsin sana ulaşmak isteyenler için. Fiyatta herhalde yardımcı olursun. Bunlar başlangıç fiyatı.
Tabii tabii sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz üç yirmi yedi yetmiş iki.
Evet. Evet. yirmi yedi yetmiş iki arkadaşlar.
Evet.
Bu numaradan abiye ulaşabilirsiniz. Abi isim neydi?
Yavuz Karakaş, Muş Hasköy'de oturuyorum.
Yavuz Karakaş.
Hangi hangi tür hayvan olursa yardımcı oluruz fiyat konusunda da.
Muş Hasköy. Evet arkadaşlar, fiyatta yardımcı olurum diyor.
Her türlü hayvan da bulunur.
Arayıp ulaşıp iletişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Abi teşekkür ederim. Hayırlı satışlar. Bereketli olsun. Sizden de. Arkadaşlar yerli ırk altı ay gebe bu ineğe seksen beş bin fiyat isteniyor. Bu boş ineğe de e, ne kadar dediniz abi?
altmış beş.
altmış beş bin fiyat isteniyor arkadaşlar. Abi hayırlı satışlar. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz, sağ olasın.
Eyvallah.
Siz de çekebilirsiniz.
Telefon numarası isterseniz verebilirsiniz.
beş yüz otuz yedi altı yüz kırk dokuz otuz beş sıfır iki.
Ee, sıfır beş yüz otuz yedi altı yüz kırk dokuz otuz beş sıfır iki.
beş yüz otuz yedi altı yüz kırk dokuz otuz beş sıfır iki. otuz beş sıfır iki.
Abi bu, numara, bu numaradan ulaşabilirsiniz abiye.
Tamam abi.
Ee, kolay gelsin abi, hayırlı satışlar. Eyvallah. Arkadaşlar buradaki ineklere yüzer bin lira fiyat isteniyor. Hepsi de boş arkadaşlar. Yüzer bin de fiyat isteniyor. Boşlar ama şunun çanta yapısı bayağı iyiymiş. Buradakiler de arkadaşlar dahil. Bu hayvan boş ineklere yüzer bin fiyat isteniyor. Bunun bir gözüne perde inmiş. Buna da yüz bin fiyat isteniyor arkadaşlar. Al, almak isteyenlere numarayı verebiliriz arkadaşlar.
Yo vallahi öyle bir şey yoktur ya. Öyle bir şey yoktur. Fatih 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 Mero sen yetmiş oluyor. Mehmet sıkış demiş gitsem etkisi ya. Mecal ki hafif milyon mezara ki ben çol mezara. Eyvallah. Valla sallıyla. Sallıyla.
Ali Ali
Kameraya görmüşsün. Hadi yallah.
Fatih.
Kime o değerli?
Teyze olursun pazarlığı bağla.
Beraber malı sen gitmemiş.
Bak herkese bir peşin dedim sana dedim.
Selamünaleyküm.
Bağlama da biraz
yüz
E ben
açık.
Yo yo şey de sen arayı bul.
elli milyarı ver bugün, diğeri de sana kalsın.
Bana
Daha yılbaşıya kadar da vakti var, bir ay var.
Fatih.
Mustafa abi.
Mustafa abi.
Malını kırmamış.
Vallahi kırmıştı.
Zeyni hani sen şirin ki ha.
Vallahi kırmamış.
Vallahi
Ne kırdı?
Haydi.
Ya valla bu mala kırk beşte, elli de kapıda böyle böyle.
Çenti. Yo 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 öyle güzel
Hayırdır ya.
Fatih واحد
ben.
He?
Sen çok boş sana ya.
Mal bak tet bana gidiyor, siz, siz burada yiyin.
واحد يرى واحد يرى واحد يرى واحد يرى شيش.
Millet yemesin.
Vallahi jora çıkı bir مثل تو بخی بی پنجاه چک. Vallahi penci zede abi. Vallahi penci.
Vallahi kömeği hanım.
Vallahi penci zede.
Vallahi penci anladım.
Vallahi pencan adı.
Bu sürenen
Ali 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 جو حاجة خلاص كده.
Yok vallahi.
Vallahi Ali çok. Oğlum yürü beni.
Hala hala açtın eli çok değil. Ben eliye verdiysen götür. No no.
Sen koyma daire ki befroşe kayısı bi.
Hadi hayırlı edin.
Ali.
Valla bir mala bak. Bir kiloyu vur.
Tamam ben bakmamışım.
Kiloyu vur yine vur dışarıda
Görmemişim.
Yine bak.
da vur. İçeride belki karanlık gözükmedi tam.
Böyle ben orada görmüşüm ya bak. Ali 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 lo uzatma.
Vallahi mal sabah çiğ yemek güzel. Ben aldım ya.
Ya tamam Mirza Goti Ali.
yetmiş yetmiş. yetmiş.
Yok emniyet başlı. Tamam. Hayır Ali Ali.
Abi yetmişe götür.
Hayret ezan gitsin.
yetmiş Mustafa abi.
Ya valla.
Vallahi خير كبرانه.
Aliye tanesi kaça gelir?
Mustafa abi bak
Hayırdır burada.
Ali değil lo kırka dedik lo.
kıymetini biliyorsun yetmiş idi.
Valla kırka
Fatih Arap nine Arap me oli tabi.
Ne? Hoca Arap Arap.
Yine bak. Evet, sanki bir tane var.
Acem cizme.
Ne şebeke?
Pul yemesin, pul yemesin.
Yersin, yersin valla.
Zorluk pazarlık arkadaşlar.
Eline, eline.
Ya ben çekmeyi oraya.
Dur.
Zarardı zarar.
Ben sen beni götür.
Abi seni götürdüm almadın.
Ben almadım kilo aldım baba.
Vallahi kilo da almadınız.
Fatih. Fatih Ali Ali şu Haryana Ali.
Almadınız mali ben toparlayıp getiririm yani.
E tamam hadi kız gel buraya.
Hacı ben onlara son demişim.
Serhan. Vallahi ben kırk dedim abi.
Paranın bir milyon aşağıda olsa vermiyorum. Geri de götürsem vermiyorum. Son altmış beş.
Vallahi altmış beş, altmış beş.
En son sahibi yüz altmış beş bin
Ben diyemem.
çiftine istiyor arkadaşlar. Şu yüz bin liralık olan inekler arkadaşlar.
Varım var bu işe karıştırma. Ya bu maldan mal var.
Arkadaşlar bu dişi koyunların çiftine on altı bin fiyat isteniyor. Evet arkadaşlar, içinde iri olanlar da var. Çiftine on altı bin fiyat isteniyor. Arkadaşlar bu dişi koyunlara çiftine on dokuz bin fiyat isteniyor.
Arkadaşlar bu gebe iki üç aylık gebe olan bu keçilerin çiftine on altı bin fiyat isteniyor. Abi iletişim numarası verebilir misin?
Nasıl?
Telefon numarası verebilir misin sana ulaşmak isteyenler için?
Tamam.
Söyleyin. Söyle.
beş otuz beş otuz sekiz sıfır altmış dokuz yetmiş bir kırk dokuz.
Evet. Evet. Evet abi, teşekkür ederim. Arkadaşlar buradan almak isteyenler buradan abiye ulaşabilirler. Abi hayırlı satışlar. Kolay gelsin. Allah'a emanet.
Sen de koridora bırak öyle güzelsin.
Evet arkadaşlar bu erkek e, koyunları arkadaşlar.
Erkektir bunlar abi.
E, çiftine on beş buçuk isteniyor. Abi en son on beşe de bırakırım diyor.
Evet, aynen öyle.
Evet. İsterseniz abi telefon numarası verebilirsiniz izleyicilere.
Abi telefonu, e, onun telefonu ben mi alayım yoksa ben vereyim ona?
Yok, kendi telefon numaranı söyle, alıcı olanlar seni arasınlar.
Tamam söyleyeyim.
Söyleyin.
beş yüz otuz beş
Evet.
üç yüz iki doksan altı otuz dört.
Evet. doksan altı otuz dört. Arkadaşlar bu numaradan e, alıcı olmak isteyenler abiye ulaşabilir. Muş Hayvan Pazarı. Abi teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Abi az bercir nal. Bercir nal. Ecem nakı. Son panzar seyirci son. Nadım başka nadım. Nadım.
On, sahibi on beş bine bırakayım diyor.
Nadım bercir nadım.
Abi sen ne diyorsun? Kaç istiyorsun?
Abi on beş dedi.
on beş.
on beş diyor, sen kaç alacaksın?
Sen ne diyorsan onu söyle. Ya sen ne diyorsan söyle.
Söyle söyle. on dört çok.
on dört buçuk diyorsun.
Yok abi.
Aranızda pek bir şey yok. Orta yolu bulursunuz.
Yok abi ben verem zarar ver. beş yüz milyon kar etmiyor.
Bidin evde. Gister hep.
Anladım. Anladım. Kesin kesin son kararım ben.
Hepsini no no.
Fazla dedi. Her ne bir derece der. Anladım.
Mine hep kayıtlan.
Gerçek nadım.
Beş. <laughs>
Anladım bu.
Abi arayı bulun.
Son odur. Abu aracı olsun.
Evet.
Ne dediyse onu dediğini yapar. Bu arkadaş ne dediyse öyle.
yedi yüz elliye bağla, yedi yüz elliye bağla, yedi yüz
Abi esnaf da var sen ne kadar.
Ya
elliye bağla.
Evi vara kay ısrar ne kenadım.
دحبوند ben vallahi. Gora bobite دحبوند ben.
Kay ısrar ne kenadım son kararı. Anladım.
Amel bobite دحبوند ben.
Rahmel babı teci, kalki teci ben nadım. Enni karı. Son kararı. Mesela evde pazar ki pazar, sen pazar ne teci ben.
Abi arayı bulun.
Sen evine de nadım.
Abi diyor iki tane tek ver bana, o da diyor hepsini üst üste.
Yok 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 yok. İki tane ben sat.
İki
Ben
İki tane tek
tane
öyle tek tek satamıyorum.
alırsan he, aynen
kabul etmiyorlar, yok.
Yok abi olmuyor.
olmaz.
Pazarlık olmadı.
Yok olmaz.
Arkadaşlar bu keçilerin çiftine e, on iki bin lira fiyat isteniyor. Amca keçiler boş değil mi? Gebe değil. Keçiler gebe değil. Gebeler mi? Kaç aylık gebe?
Ya bir buçuk, bir ay.
Bir buçuk. Evet arkadaşlar, bir, bir buçuk aylık falan gebeler, tam şeyleri belli değil.
Gebelik de var, kısı da var.
Kısır olan da var içinde tabi. Çiftine on iki bin lira fiyat isteniyor. Bu, bu kuzuların da e, çiftine ne kadar demişti amca?
Yedi, yedi buçuk.
yedi, yedi buçuk. Şöyle iyi olanlar on bin lira. Arasında değişiyor arkadaşlar. Teşekkür ederim amca. Kolay gelsin. Hayırlı satışlar. Çekelim. Getir amca. Çekelim.
Çek, abi iki çek.
Evet. Arkadaşlar bunların çiftine on iki bin, keçilerin çiftine on iki bin lira fiyat isteniyor. Bu küçük e, kuzuların da çiftine yedi buçuk sekiz bin lira falan fiyat isteniyor.
Kuzular. Evet. Elli olsun.
Hayırlı satışlar amca. Amca istersen telefon numaranı söyleyebilirsin alıcılar için.
Evet.
Söyle numaranı.
sıfır beş otuz dokuz dört yüz otuz dokuz yetmiş yedi yirmi bir.
sıfır beş otuz dokuz dört yüz otuz dokuz yetmiş yedi yirmi bir. Arkadaşlar bu numaradan amcaya ulaşabilirsiniz.
Evet.
Fiyatta size kolaylık sağlar. Hayırlı günler amca. Kolay gelsin. Arkadaşlar bugün de Muş Hayvan Pazarı'nın çekimlerinin sonuna geldik. Ee, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Ee, en az bir yorum, bir beğeni atarsanız memnun olurum arkadaşlar. Kanalımızın katıl butonu da açılmıştır arkadaşlar. Destek olmak isteyenler oradan destek olabilir arkadaşlar. Olmasanız da olur. Sıkıntı yok. Canınız sağ olsun. Evet arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.